Merhaba arkadaşlar. Gündüz kümes çekimiyle daha beraberiz. Videoya başlamadan abone değilseniz abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmamanızı rica edeceğim. Kümesin şu anda genel durumu iyi. Havalar ısındı. Dışarıda bir rüzgar var ama o da artık olan karı falan eritiyor diyorlar rüzgar. Yine yatanlar var. Yavrulanlar var. Şunu maşallah iki tanesini güzel güzel yine büyütüyorlar. Şu beyazım oyun kuşunun tek büyüyen yavrusu. Kardeşi ölmüştü onun. Maşallah güzel bakıyorlar. Şimdi bura ve diğer taraf var, kümes bilenler bilir. Bugünün şöyle sürprizi de burada. Mezat videosunu görenler bir çocuğun rahatsızlığından dolayı para toplanmıştı. Bunlar da mezata konmuştu. Bunları sahiplendim. Malatya bunlar. Bu da onun eşi. Buranın durumu böyle. Burayı hatta şöyle girip de diğer yavrular yatanlara falan da bir sizinle beraber ben de kontrol edeyim. Burada yatıyor. Orada bir tane yavrumuz var. Buna takviye yapmak lazım ama bugün bakmamışlar. Bu yumurtlamış. İlk yumurtayı atmış. Orada Burada yatanlar falan var. Kümesin genel durumu iyi. Şununla yani temizlemek lazım. Bu kısımda videoya bir ara vereyim. Şu dişinin ayağını temizleyeyim. Sonra diğer tarafta beraber devam edelim. Burada da bu yumurtaya yatıyor. Erkek bu, dişi bu. İkisi de devasa büyüklükte. Bunları da deneyeceğiz bakalım nasıl bir yavru çıkacak. Posta bakıcı, oyun kuşu, karma kümesimiz bu taraf. Bunlar posta yavruları. Dışarıdaki rüzgarı da duyuyorsunuz arkadaşlar. Bunun altına yumurta sürdük. Şunlar yazın uçuracağım inşallah kendi yavrularından. Bu da yatıyor ama nasıl yatıyor, kimle eşleşti onu bilemiyoruz. Burayı genellikle bakıcı olarak kullanacağım yer. Şimdi bunların yumurtalarını takip edip hünkârı yumurtasını süreceğiz altlarına. Evet. Bu bir tane atmış. Bunlar bu yeni yumurta, bunlardan büyük bir ihtimal çıkmaz. Yatsın. Sen ne yaptın? Buna yumurta sürmüştük. Bu ısrarla oraya yatmaya devam ediyor. Postanın bir de ısrarla oraya yumurtluyor. Buranın durumu da bu şekilde arkadaşlar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.